Her benim indiğim bölge sarı bölgede anasını satayım. Bak dünyanın öbür ucuna da insem orası da sarı bölge. Lan araba var. Oha bekle bekle dur dur dur. Hemen şöyle bir bakalım. Abo bir insanların içine atladık kardeş. Aa, oha 46 kişi kaldı. 46 kişi kaldı, geldi, geldi. 46 kişi geldi, geldi, geldi. Abi direkt var ya, direkt bizim yapmamız lazım. Hemen hemen. Tamam. Bir tane şu. Bir tane şundan. Hemen bir tane de tava. Bir tane drone. Bir tane şu. Bir tane süpermet. Bir tane TT şarjör. Şifa tabak. Ana dur. Kit kullanmakta fayda var. Kit kullanmakta fayda var abi. Bekle lan. Lan oğlum of. Ya. Neyse ki şimdi canlanma hakkımız varmıştı. İyi oldu. Şimdi tabanca mı var lan benim elimde? Brutus. Yavaş kardeş. Oğlum. Yavaşlayalım yani. Kankalar. Lan ben bir şey yemeyeceğim. Tamam lan birazdan yiyorum yine. Tamam yedim birazdan. Arkadaşlar aç. Ölelim mi yani açlıktan abo. Oha. Scarlet mi lan o? Bir dakika. Aynen lan Scarlet bulduk. Yani bu oyunun değişinde Scar. Bu ne lan? Oha. Bekle. Bekle. Brutus yavaş. Kardeşim yavaş yavaş. Kardeşim. Oha direkt öldü lan. Vay anasını satayım direkt öldü. Manyak direkt öldü. Bunun da mı Scarlet'si varmıştı? Tamam. İyi en azından iki tane bir Scarlet'm var. Canısını alma. Kardeşim. Tövbe estağfurullah kardeşim sen nereden çıktın ya? AKM. AKM'mi alırım kardeş.
Lan burası adam kaynıyor. Çıkamayacağım ben buradan. Ben onlardan buradan canlı çıkamayacağım. Belli kardeşim, bekle. Kardeşim beni çapraz ateşe tutmayın. Birisi burada. Sıkamadım. Tamam kardeş. Tamamdır. Burası adam kaynıyor lan. Ne yapalım biz ya? Adam kaynıyor burası. Lootlanma, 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 kaç. Böyle. Lan beni bir de aşağıdan mı vuruyorsunuz siz? Ne namussuzlar. Bekleyin oğlum siz. Ben Türkiye'nin en şanslı Free Fire oyuncusu muyum? Neyim kardeşim ya ben? Buyurun da kardeşim, ben neyim yani? Beni böyle vuramazsın ki. Kardeş.
Unstoppable.
İşte bu. Salı kitini al. Oğlum öldük gittik falan ama sonlara doğru canlandık bakın. Burada bir kişi falan kalmadı diye düşünüyorum. Biz aha kalmış. Oha oğlum. Valla. Bir kere vurdu canımı aldı. Adam bir kere vurdu canımı aldı ya. Bekle şurada bir canım dolduralım. Bir can doldu ama abi. En azından bir can işe yarasın. Tamam kardeş koş. Abicim beni bir salın artık. Alan dışıyız bak zaten. Ağzını burnunu kırarım senin, alan dışıyız zaten. Oğlum kaç tane kill aldım lan? 8 vay anasını satayım. Benim kill rekorumu geçen var mı karın kadar? Lan alamadım arabayı. Alamadım lan bir an arabayı. Ya oğlum yeter. Allah Allah lan yeter yeter tamam. Tamam kardeş anladık.
Aha bir tane daha. Lan yeter. Artık üstünden geçeceğim ama. Bak challenge spree yaptım. Birazdan üstünüzden geçerim. Airdrop iniyormuş. Bakın artık airdrop işareti var. Airdrop tahmini olarak oraya inecek. Ben orada bir bekleyeyim mi? Nerede? Dur ben tahmini olarak şurada bir yerde ben bir bekleyeyim kanka. Zaten tahmin aha. Oraya bırakacaktı zaten şeyi. Durun lan. Scarlet'in şeyini değiştirelim. Oh oh oh, kimseye yar olmaz. Ananı satayım. Bekle lan. Groza var. Benim elimde Groza.
Killing spree.
Artık oğlum vurduğum kişiler killing spree atıyorum. O kadar şeyim lan artık ben. Üçüncü seviye zaten zırhlarım var mı lan benim? Üçüncü seviye. Üçüncü seviye var diye hatırlıyorum. Vardır. Aynen. Bazı şeyleri atmıyor oyun bana. Lan onu atmayayım. Bekle bir dakika. Bekle lan, bekle lan. Alan artık fazla vurmuyor nedense. En azından hızlı gidiyor ya. Şu arabalar PUBG Mobile'de, Free Fire'da hızlı gidiyor bakın. En azından Allah'tan hızlı gidiyor. En azından demeyelim de Allah'tan hızlı gidiyorlar. Kardeşim. Vuramadık. Neyse vuramadık da güç olsun. Geç olsun güç olmasın kardeş. Lan oğlum çıkamadım şu tepe. Tamam. Aa, öldü. Öldü mü lan o? Öldü. Zaten ben vurduğumda canı azmış. Yok lan ölmemiş. Ölmemiş ölmemiş. Bekle. Şurayı ben bir lootlayalım. Kardeşim. Kaç kişi kaldı? 17 kişi.
Artık daha yani duvarı kullanmıyorum. Adamlar ayağımın altına geliyor. Ayağımın dibine kadar geliyorlar lan adamlar. Abicim ama ben bunu bir kullanacağım. Ya dur. Hadi senin çıkacak olan bütün her tarafını kapatmam lazım. Hasar bakın mı var ya? Koş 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 koş.
Killing spree.
Gir tamam. Gir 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 gir. Tamam. Tamam. Hayır. Kardeş ben senden lootlanırım bu arada.
Killing spree.
Hayır. 5 kişi kaldı. Bunu AKM'ye indireyim. Hiç AKM kullanmadık. O nasıl öldü lan? Kişi kullanmadık. 4 kişi kaldı. Tırsmaya başladım bu arada. Mecbur çıkacağız. Alan iyice küçülecek.
Killing spree.
Alan benim alanım ölecek. Tamam. Aa!
Son adam, son adam, son adam, son adam. Tamam, elenmek istemiyorum. Kaç git. Tamam abi, can dolduracağım. Can dolduracağım abi. İki kişi tek tek kaldık. Oradan mı gideceğim, buradan mı? Oradan mı geleceğim, buradan mı? Lan. Ölürsek de ölür. İşte bu. 24 dakika oldu ama ben oğlum yayınlayamayacağım valla. Geri dön diyorum. Arkadaşlar sonunda birinci olduk. Kilimiz 16 kilo almışız. MG'nin hayatta kalma süresi zaten görüyorsunuz. İyileştirme 700 bin kez araştırma 700 kez iyileştirme yapmışız 700 kez. Lobby diyorum. Çok güzel. Abi çok güzeldi la. Çok güzeldi. Çok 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 güzeldi abi. Çok güzel bir şey yapmış olduk. Ve kuşağına basıyorum. Abicim kuşağına bastım. Ve çok güzeldi. Like atmayı unutmayın. Bye bye.